Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Sefir'in Kızı dizisinin başrol oyuncusu Tuba Büyüküstün'ün muhteşem güzelliği göz kamaştırıyor. Tuba Büyüküstün'ün duru güzelliğini ispatlayan fotolardan ibaret bir video hazırladım. Umarım hayranlarım memnun kalır. Sizlerin sayesinde magazin sayfası ailesi gittikçe büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.